Kur'an'a uymadığınız takdirde sizinle her türlü diyaloğu kurarız diyenler vardı. Siz de bunun üzerine bugün ülkemizde hurafelerin çoğaldığını söylediniz. İkisi arasında nasıl bir ilişki kurdunuz demiş.
Hurafelerin çoğalması ne demektir? İnsanların Kur'an-ı Kerim'den uzaklaşması için yapılan bombardıman demektir. İkisi arasındaki ilişki gayet açıktır. Mesela bunlardan bir tanesi, ayetini hatırla, bu اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ يَبْتَغُونَ اِلَى رَبِّهِمُ الْوَس۪يلَ اَيُّهُمْ akrab diye bir ayet-i kerime var. Nahl suresinden miydi?
İsra suresi 57. ayet.
İsra 57.
286. sayfa.
286. sayfa, evet. Şimdi mesela bunlardan birisi televizyonlara çıkıyor. Bu ayeti kerime açıkça şirki reddederken ayetin başını sonunu kesip ortadan iki tane kelime alıyor. Diyor ki bak diyor işte melekler de diyor Allah'la kendi aralarında aracı arıyorlar diyor. Yani şirkle ilgili bir ayeti şirke delil getiriyor. Şimdi buna ne demek gerekir? Şimdi ayeti hep birlikte okuyalım. 86 mı demişti?
57.
Ha 57.
86.
Ha 86.
sayfa.
sayfa, tamam.
286 yani.
Bakın burada diyor ki Allah Teala 56. ayette "Kul ud'u'llezîne za'amtum min dûnihi." Allah'la kendi aranızda bir şey olduğunu zannettikleriniz var ya, onlara yalvarın bakalım diyor. فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنْكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا. Onlar sizden zararı ne gidermeye ne de bir başka tarafa çevirmeye güç yetirebilirler. Televizyonlarda konuşan tam bunun zıttını söylemiyor. Ondan sonra diyor ki اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ. Bunların dua edip yalvardıkları bu zatlar var ya, tabi bazen peygamber oluyor, bazen melek oluyor, bazen de başkaları oluyor. يَبْتَغُونَ اِلَى رَبِّهُمُ الْوَسِيلَةَ اَيُّهُمْ أَقْرَبُ. Bunlardan hangisi Allah'a daha yakınsa, yani mesela İsa Aleyhisselam, işte melekler, Cenab-ı Hakk'a kendilerini götürecek bir vesile ararlar. Yani bir hayırlı iş yapmaya çalışırlar. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat diyor Allah-u Teala. Salih amel yapmaya çalışırlar. Ve yercûne rahmehu ve yehâfûne azâbeh. Rahmetini umar, azabından korkarlar. İnne azâbe rabbike kâne mahzûrâ. Senin Rabbinin azabı kaçınılması gereken şeydir. Yani korunulması gereken bir şeydir.
Şimdi burada yebtegûne ilâ rabbihimul vesilete kısmını alıyor. Rablerine götürecek bir aracı ararlar diyor. Ayeti tamı tamına tersine çeviriyor. Şimdi bu nedir? İnsanları dinden uzaklaştırmanın gayreti değildir de nedir? Evet, devam edebilirsiniz.
Evet, Kıbrıs'tan bir grup üniversite öğrencisi toplanmış, bizleri izliyorlarmış. Şöyle bir soru sordular. Hocam biz 5-10 kişi toplanıp ancak izleyebiliyoruz. Bir sorun var demiş yalnız aramızda. Arkadaşlar kalıplaşmış düşüncelerini aşamıyorlar ve çoğu zaman tartışma doğuruyor bu. Şu gelenekselleşmiş bu tarikatvari düşünceleri nasıl aşabiliriz? Mesela dersi dinlerken siz öyle dediniz. Allah'la arasına aracı koyduğu sürece kafirdir. Dediniz ve bizde tartışma başladı. Bu cümleyi biraz açar mısınız demiş.
İşte az önce okuduk ya.
Evet.
<laughs> Şimdi
Yani şimdi geçen gün televizyonda çok açık bir şekilde şu söylendi. Tabi bunun tam %100 zıttına. Aracılık fikri, yani aracı koymak Allah'ın kesin bir emridir. Yani ibtegu ileyhil vesile, aracılık Allah'ın kesin bir emridir. Siz de aracılık olduğu sürece insan kafirdir diyorsunuz.
bunu Cenab-ı Hak söylüyor canım.
Evet.
Bu şey değil.
Yani millet haklı olarak bu soruyor.
Şimdi Maide Suresi 35. ayeti buna, hem az önceki ayeti okuduğumuz o İsra Suresi 56-57.
Onu mutlaka bir açalım yani. Evet.
Ayet, 57. ayetin küçük bir bölümünü delil getiriyorlar. Bir de burada Maide Suresinin 35. ayeti delil getiriyor. Mesela burada diyor ki Allah-u Teala Ya eyyühellezîne âmenüttekullah, müminler Allah'tan korkun.
112. sayfa.
112. sayfada evet. Vebteğu ileyhil vesilete, Allah'a bir vesile arayın. Şimdi o vesilenin ne olduğunu, şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var biliyorsunuz. Hud suresinde sık sık okuduğumuz ayet var. Allahü Teala diyor ki Estağfirullah elif lam kitabun uhkimet ayatuhu thumme fussilet min ledun hakimin habir. Bu bir kitaptır ki ayetleri muhkem kılınmış, sonra hakim ve habir tarafından açıklanmıştır. Yani Allah tarafından açıklanmıştır. Ella ta'budu illallah, Allah'tan başkasına kul olmayasın diye. Ayetleri Cenab-ı Hak açıklar, insanlar değil. İnsanlar açıklarsa işte kendi kafasına göre açıklar ve insanları kendine kul yapmış olur. Allah-u Teala açıkladığı zaman bununla ilgili çok sayıda ayet var. Mesela innellezîne âmenû ve amilû sâlihat diyor. Ve akâmus salâ ve âtevuz zekâh lehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Yani inanan, Ve iyi iş yapan insanlar. İşte Allah'a götüren vesile o iyi iştir, zekattır, cihattır, bütün o emirlerdir.
Vesile T diye T gelmesi de ona gidiyor.
Evet, el vesi elif lamlı vesile zaten.
T var ya T. Şahs değil bu amel.
Efendim?
Şahs olmadı, amel olduğu için T geliyor.
Evet, yani ısrarla söylenen salih amel de vesiledir, zevat da tevessül de bir vesiledir diye.
Tabii. Zatlar hiçbir zaman vesile olamaz.
Evet.
İşte onu az önce okuduğumuz, yani insanlar asla vesile olamazlar. Onun için Allahü Teala az önce okuduğumuz ayette İsra suresinin 56. ayetinde ne dedi? Kul, onlara söyle, kul ud'u'llezine amtum min duni. Allah'ın dunundan, Allah'la kendi aranıza koyduğunuz ve bir şey zannettikleriniz var ya, onlara yalvarın bakalım diyor. La yemlikune keşfe durri ankum ve la tahvila. Zararı sizden ne gidermeye güçleri yeter ne de bir başka tarafa çevirmeye. Ondan sonra Cin suresinde var. Bu konuda bizim Aracılık ve Şirk kitabında da, Tarikatçılığa Bakış kitabında da çok sayıda yani ayet-i kerime var. Onları okursak arkadaşlarımız şey yapar. Orada gerekli bilgileri alırlar. İnternetten de hemen bilirler.
Ayetin dipnotu çok güzel bir şey söylüyor. Dipnot.
Burada evet. Kulu Allah'a yaklaştıran yolların, vesilelerin en önemlilerinden birisi ayette zikredilen cihattır. Bunun dışında sırf Allah rızası için yapılan her ibadet ve kaçınılan her yasak, insanı Allah'a yaklaştıran yollar, vesilelerdir. Evet. Şefaat de ancak bu yollardan geçilerek hak edilebilir demiş. Evet. Burada böyle bir dipnot koymuşlar.
Maide suresi 109. ayetle ilgili bir soru var. Bu ayet bizim durumlarımızın Resullere bildirilmediğinin kesin delili midir? يَوْمَ يَجْمَعُ اللّٰهُ الرُّسُلَ فَيَقُولُ مَاذَا اُجِبْتُمْ. 125 sayfa. Yani Peygamber Efendimiz şu an bizim bütün amellerimizi görüyor diye söylendi çünkü geçen gün o programda.
Peygamberimiz bize tövbe estağfurullah.
O gözetliyor bizi şu an diye. Herhalde onun üzerine sormuşsunuz soru.
Yani hakikaten öyle hurafeler var ki ben de ilk defa duyuyorum. Peygamberimiz bizi görüyormuş, haşa, tövbe estağfurullah. Şimdi o şehit kelimesi, yani liyekûne rasûlü aleykum şehid ve kûnû şuhâdâ alennâs, şehit kelimesi geçti. Şehit kelimesi Arapça bilenler için söylüyorum. İsmi fail de olur, ismi mef'ul de olur. İsmi fail olursa şahit demektir. İsmi mef'ul olursa meşhud demektir. Yani gözlemlenen.
Onun için o örnek, Peygamber Efendimizin bizi örnekliğidir. Biz de insanların gözü önünde onlara örnek olmamız lazım. Dolayısıyla orada Peygamberimiz haşa bizi görüp gözetiyor değil. Maide suresinin 117. ayetinde de İsa Aleyhisselam diyor ki ve kuntu şehiden aleyhim ma dumtu fihim. İçlerinde varken ben onları görüp gözetiyordum diyor. Dolayısıyla onun dışında görmesi mümkün değil. Evet, Maide suresinin 109. ayetinde de Allahü Teala şöyle buyuruyor. Yevme yecma'ullahu rusul. Allah Rasulleri topladığı gün feyekulu mâzâ ucibtum. Diyecek ki nasıl karşılandınız? İnsanlar size nasıl cevap verdi? Şimdi peygamberlerin bunu bilmeleri mümkün mü? İmanın yeri neresidir? Kalptir. Peygamber dış görünüşte bu kişi inanmış der. Ama içten ne olduğunu bilemez bir de o anını bilir. Daha sonra ne olduğunu bilemez. Çünkü insanlar her an değişebiliyorlar. Hani Allahü Teala ayeti kerimede sen onlara hayran kalırsın ama diyor onlar inanma. Münafıkun suresinde görünüşe bakma, gerçekte bunlar en büyük düşmandır diye anlatıyor Allahü Teala. Tevbe suresinde de münafıklığı öylesine içlerine isindirmişlerdir ki sen onları bilmezsin diyor. İşte durum böyle olduğu için, iman kalpte olduğu için, peygamberlerin de kalbi bilmesi mümkün olmadığı için işte o gün Allahü Teala Resulleri topladığı zaman diyor ki mâzâ ucibtum. Nasıl karşılandınız? Gâlû lâ ilme lenâ. Bizde bir bilgi yok ki ya Rabbi diyorlar. İnneke ente allâmul guyûb. Gayıpları bilen sensin. Bu insanlar gerçekten mümin değil mi? Bizden sonra yolda çıktılar mı çıkmadılar mı biz bilemeyiz, sen bilirsin demiş oluyorlar. Evet.
Evet, tam bu kalpte olanları bilme meselesiyle alakalı bir soru var. Almanya'dan gelmiş. Bünyamin abi sormuş. Bilindiği gibi sağımızda ve solumuzda yazıcı melaikeler var. Ne yaptığımızı ve ne konuştuğumuzu yazıyorlar. Fakat Kur'an'dan öğrendiğimize göre kalpte olanı melekler dahi bilmiyor. Yani kalbimizle zikir yaptığımızda onu kim yazıyor ve nasıl yazıyorlar? Kalbimizle ne söylediğimizi Allah'tan başka kimse bilmediğine göre onu da Allah mı yazıyor? Demiş.
Allah yazdırır. Allah emreder, onlar da yazar. Allah emretmeden yazması mümkün değil.
Evet.
Evet. Bak mesela Peygamberimizle ilgili Cenab-ı Hakk'ın bir emri var.
Bugün
En'am suresi 50. ayetinde diyor ki Kul ya Muhammed, onlara şöyle söyle sallallahu aleyhi ve sellem. La aqulu lekum indi hazainullah. Yanımda Allah'ın hazineleri var demiyorum size. Ve la alemul gayb, ben gaybı da bilmem. Ve la aqulu lekum inni melek, ben bir melek olduğumu da söylemiyorum. İn ettebi'u illa ma yuha iley, bana ne vahiy gelirse ben ona uyarım. Kul hel yestevil a'ma vel basir, de ki görenle görmeyen bir olur mu? Efela tetefekkerun, tefekkür etmez misiniz?